Merhaba, BMW 320i aracımızın dış kapı kollarını sökerken iç mekanizma bağlantısının içine düştüğü zaman ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. İç döşeme sökülüyor, cam sökülüyor, iç döşemenin arkasındaki döşeme sökülüyor, dış kolu iç mekanizması sökülüyor ve onun takmasını gösteriyorum. Kolay gelsin.
Dünkü koku.
Yok. Dış kolun bağlandığı sistem bu. Buradan giriş yaptığımız zaman bu delikten geçip T15 ile şu civataya hareket veriyoruz. Bunu çok söktüğümüz zaman arkaya kaçıyor. Yani bunu normal sökme yönüne söküyorsun. Bu tarafa doğru gittiği zaman kapı kolu şu kanaldan boşa çıkıyor. Tekrar kapı kolunu buraya bu kanal. İki civata var. Biri burada arka döşeme, biri de altta çaprazda. Alt bölümden açarak yukarıya doğru çıkartıyoruz. Şimdi camı biz şu plastiği ayırıp şu bölümden kapının açıldığı yönden girip şu bölümden tornavida sokup buraya esnettik. Şu cama geçen çentiği kurtarıp camı yukarı pozisyona aldık. Sökme aşamasında camın parmağımı görmüyor musunuz? Şu seviyelerde tuttuk. O çentikten kurtardığımız zaman manuel olarak camı elimizle yukarıya kaldırmamız gerekiyor. Yani yaklaşık 3-4 parmak yukarıda boşluk bırakın. Bantlarla camı sabitledik. Bu cam buradan çıkmasına gerek yok. Dış kolun arka mekanizmasını buraya oturtturduk. Bunu gevşetmemiz yeterli. Bu kanaldan kurtuluyor. Şurada da küçük tırnaklar var. Gösteriyorum. Bu tırnakları yerine oturtturup bu kanala oturtturup bu T20, bu T25, kolda T15. Yani mühendis şu ufacık alanda bir sürü farklı anahtar kullanarak maharetini göstermiş. Bakın dış kolu asılmadan orada delikten girdiğimiz zaman şu şekilde bu civataya ulaşıyoruz. Şuraya gel, şu bölüme. Civatanın arka kısmı. Biz şu anda sökme, sıkmaya geçtiğim zaman şöyle görüyorsunuz. Dış kolu şu dış kolun oturduğu yere sabitlemiş oluyor. Biz bunu söktüğümüz zaman dış kol asılmadan şu araya göster bak. Bu